Karanlığın çift yüzü, Nyx ve Erebus'un doğuşu. Evrenin ilk nefeslerinde ne gökyüzü vardı ne de toprağı taşıyan dağlar. Her şey tek bir boşluktu, yani kaos. Sessiz, şekilsiz, sonsuz bir uçurum. O uçurumdan birdenbire iki gölge doğdu. Nyx ve Erebus. Nyx, yani gece. Kanatları yıldız tozuyla kaplı, bakışıysa sonsuz uykuya çağıran bir tanrıça. Erebus, yani karanlık. Yeraltının derinliklerinde saklanan, her ışığın ardında sinsice bekleyen bir gölge. Onlar varlığın ilk çiftiydi. Güneş doğmadan önce gece vardı. Yıldızlar parlamadan önce karanlık hüküm sürüyordu. İnsanlığın anlayacağı dilden söylersek onlar olmadan ışığın bile anlamı olmazdı. Ama bu çift yalnızca sessizlik getirmedi. Onların birlikteliğinden doğan çocuklar evrenin kaderini belirleyecekti. Uyku, ölüm, rüyalar, intikam. Henüz doğmamış olan bütün korkular ve umutlar onların soyundan yükselecekti. Kimi zaman gökyüzünü örten geceyi Nyx'in kanatlarıyla tasavvur ettiler. Kimi zamansa mağaraların, mezarların içindeki boğucu gölgeleri Erebus'un soluğuyla özdeşleştirdiler. İnsan karanlıktan korktu ama aynı zamanda gecenin huzuruna sığındı. İşte bu çelişki Nyx ve Erebus'un en büyük mirasıdır ve bu hikayenin devamında göreceğimiz üzere bu çiftin karanlık çocukları yalnızca insan yaşamını değil, tanrıların düzenini de sarsacak. Çünkü Nyx'in kızı olan kader tanrıçaları bile Zeus'un iradesini aşan bir güç taşıyacaktı. Gece ve karanlık doğdu ve ışık bile onların izninden sonra parlayabildi. Gece tanrıçası Nyx, sessizliğin annesi. Gece insan için hep ikiyüzlü oldu. Bir yanıyla huzur ve dinlenme, bir yanıyla bilinmezlik ve korku. İşte bu ikiliğin vücut bulmuş haliydi Nyx. Onu görenler dev kanatlı bir silüet anlatır. Kanatlarının uçlarında yıldızlar kıvılcımlar gibi yanıp söner. Saçlarından gece sisleri süzülürdü. Konuşmazdı çünkü sessizlik onun gerçek diliydi. Ama onun sessizliği bile öyle yoğundu ki en gürültülü tanrı bile karşısında susmayı tercih ederdi. Öyle ki Zeus bile Nyx'ten çekinirdi. Bir söylenceye göre Zeus, oğlu Hipnos'u cezalandırmak istediğinde Nyx'in adı anıldığında geri adım atar. Çünkü Nyx'in öfkesine karşı yıldırımlar bile işe yaramaz. Gece göğün efendisini bile saran bir örtü olur. Nyx yalnızca karanlık bir boşluk değildi. O aynı zamanda evrenin rahmiydi. İçinden doğan çocuklar hayatın en temel anlarını temsil ederdi.
Hypnos, uyku, insanı her gece kollarına alırdı. Thanatos, ölüm, uykunun kardeşi ama geri dönüşü olmayan bir yolun hazırlayıcısı. Oneiroi, rüyalar, gece kanatlı ruhlar gibi insanların düşlerine süzülen. Ve daha niceleri. Kader, intikam, aldanma, dostluk. Hepsi Nyx'in karanlık rahminden doğmuştu. Gecenin kendisi onun bedeniydi. Ay onun aynası, yıldızlar saçlarından kopan kıvılcımlardı. İnsanlar uykularında onun kucağına düşerken tanrılar bile onun sessizliğinde titrerdi. Ama unutma, Nyx tek başına değildi. Onun yanında Erebus vardı. Karanlığın babası ve onların birleşiminden çıkan gölgeler yalnızca uyku ve rüya getirmedi. Mezarların ve yer altının da kapısını araladı. Karanlık henüz büyüyordu. Bir sonraki adımda Nyx'in gölgesinden doğan Erebus sahneye çıkacak. Erebus, karanlığın babası. Erebus adı anıldığında bile bir ürperti yayılırdı. Çünkü Erebus yalnızca ışığın yokluğu değildi, ışığın bile cesaret edemediği bir boşluktu. Yeraltı mağaralarının karanlığı, mezarların içindeki boğucu hava, gölgelerin arasındaki görünmez bakış, hepsi onun varlığının yankısıydı. Kaostan doğduğunda evrenin henüz sınırları yoktu ama Erebus sınırlar çizdi. Işığın bittiği yer benimdir dedi. Güneşin doğmadığı, yıldızın sönüp gittiği bütün köşeler onun egemenliği altına girdi. Onun varlığı tanrıların bile içini ürpertirdi. Çünkü Erebus karanlıkla birlikte gizem getirdi ve gizem korkunun en eski köküdür. İnsan mağaralarda gölgeler gördüğünde, mezarın içindeki boşluğu düşündüğünde hep onun adını duydu. Ama Erebus yalnızca bir gölge değil, aynı zamanda bir baba oldu. Nyx'le birleştiğinde evrenin en güçlü soylarından biri doğdu. Uyku ve ölüm, yani Hipnoz ve Thanatos, rüyalar, yani Oneiroi ve daha niceleri, Nemesis, Moros, Moraylar. Hepsi Erebus'un gölgesinden pay aldı. İnsanlar ölümden kaçamadıysa rüyadan da kaçamadı. Çünkü karanlık yalnızca korku değil, hayatın bir parçasıydı. Erebus'un soluğu tanrıların bile içini titretirken insanlara şunu hatırlattı. Karanlık olmadan ışığın kıymeti bilinmez, ölüm olmadan da hayatın tadı alınmaz. Ama işin daha da sarsıcı tarafı şuydu. Erebus'un soyundan gelenler yalnızca ölümlülerin değil, tanrıların da kaderini belirleyecekti. Çünkü Nyx'in çocukları arasında bir gün Zeus'un bile iradesini sarsacak güçler vardı. Gece derinleşiyordu ve karanlık insanın kaderine damgasını vurmaya başlamıştı. Hipnoz ve Thanatos, uykunun ve ölümün çocukları. Nyx ve Erebus'un gölgeli rahminden ikiz kardeşler doğdu. Hipnoz ve Thanatos. İkisi de görünmez kanatlarla dolaşırdı. Ama birinin kanatları yumuşak tüyler gibi hafifti. Diğerinin kanatları çelik gibi soğuktu. Hipnoz, uykuların tanrısı. Onun adımlarını duymak imkansızdı. Sessizce gelir, göz kapaklarını ağırlaştırır, zihni düşlere sürüklerdi. İnsanlar onun kollarında huzur bulurdu. Savaşçılar bile mızraklarını yere bırakıp uykuya yenik düşerlerdi. Hipnoz olmadan insan deliliğe sürüklenirdi. Uykusu ölümün tatlı provasından başka bir şey değildi. Thanatos, ölüm tanrısı, ikiz kardeşi gibi sessizdi. Ama gelişi huzur değil, kaçınılmaz son getirirdi. İnsan ruhunu mum ışığının sönüşü kadar basit bir hareketle bedenden ayırırdı. Onun dokunuşundan ne kral kurtulabildi ne de dilenci. Ölüm her yaşamın gölgesiydi. Hesiodos'un anlattığına göre bu iki kardeş Hades'in sarayına giden yolların sessiz bekçileriydi. Hipnoz ruhları uykuya alır, Thanatos onları öte dünyaya teslim ederdi. Birisi insanı unutturarak dinlendirir, diğeri ise sonsuzluğa uğurlardı. Kimi zaman tanrılar bile onlara muhtaç kaldı. Hera, Zeus'a karşı kurduğu oyunlarda hipnozu kullandı. Öyle güçlüydü ki Zeus'un gözlerini bile kapatabilmişti. Ama Thanatos'tan herkes çekinirdi. Hiçbir tanrı, hiçbir büyü onun dokunuşunu geri çeviremezdi. Tek istisna Herakles oldu. Alkestis'in ruhunu Thanatos'un elinden çekip alarak ölümün zincirlerini kırmıştı. İnsan bu iki kardeşin arasında yaşadı. Her gün Hipnoz'un kollarına düşerek yeniden doğdu ama günlerden bir gün Thanatos'un kanatlı gölgesinde sonsuza dek uykuya dalacağını bilerek yaşadı. Ve unutma, Nyx'in karanlık rahmi yalnızca uyku ve ölümü değil, daha nice gölgeli varlığı doğurdu. Bir sonraki bölümde onların izini süreceğiz. Rüyalar, kaderler ve intikam tanrıçaları.